Sedat Peker'in on beş Temmuz'daki kayıp silahlar iddiasını doğrulayan eski A K P'li isim hakkında flash gelişme. Halkın Kurtuluş Partisi organize suç örgütü kurduğu gerekçesiyle hakkında yakalama kararı bulunan Sedat Peker'in kayıp silah iddiasını doğrulayan Selim Temurci hakkında suç duyurusunda bulundu. Eski A K P İstanbul İl Başkanı ve şu an Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı olan Selim Temurci, on beş Temmuz'daki kayıp silahlar hakkında sevdiklerimi korumak için susuyorum açıklamasında bulundu. Geçtiğimiz hafta katıldığı bir canlı yayında Temurci, on beş Temmuz'da sokağa çıkın dedim ve kanını döken insanların hukukunu korumak, sevdiklerimin hukukunu korumak, onları aç kurtların önüne atıp işini aşını kaybetmelerini engellemek için mecburen bu konuda susmak zorunda olduğumu söyledim ifadelerini kullanmıştı. Sedat Peker'in açıklamalarıyla bir kez daha gündeme gelen on beş Temmuz'un kayıp silahlar konusuyla ilgili ne kadar daha bu konuda susacaksınız sorusu üzerine Temurci, seçim gecesi bildiği her şeyi anlatacağını söylemişti. Temurci açıklamasının devamında ben Demir Kilise'nin orada Sedat Peker'in iddia ettiği üzere o silahların ilgili kişilere teslim edildiğinde artık yüzde yüz inanıyorum ifadelerini kullanmıştı. Temurci'nin açıklamalarının üzerine Halkın Kurtuluş Partisi avukatları harekete geçti. Temurci'ye suçu bildirmeme suçlaması. H K P avukatları Selim Temurci hakkında şüphelinin bulunduğu görev nedeniyle kamu görevlisi olması ve olaylar gerçekleşirken zimmet, silahlı örgüt, silah sağlama ve suç için anlaşma suçlarını bilmesine rağmen suçu bildirmeme suçunu işlediğini belirterek İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. H K P avukatları tarafından başsavcılığa verilen suç duyurusu dilekçesinde Temurci hakkında soruşturma yapılması, iddianame düzenlenerek yargılanması talep edildi. Cumhuriyet'in savcıları olduğunuzu ne zaman hatırlayacaksınız? Suç duyurusuna ilişkin H K P Genel Merkez Disiplin Kurulu Başkanı Avukat Ayça Okur açıklama yaptı. Okur, değerli halkımız, iki gerici gücün A K P ve FETÖ'nün laik cumhuriyetin ganimetlerini paylaşmak için tutuştukları savaşın on beş Temmuz'un yıl dönümü bugün. Başından sonuna planlı bir hareket olan bu kapışma, Tayyip Erdoğan'ın deyimiyle Allah'ın lütfu değil, A B D, A B emperyalistlerinin A K P-gillere ve reisine verdiği son fırsattı dedi. Sedat Peker'in İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun A K P gençlik kollarına kayıt dışı silahlar verdiği açıklaması üzerine daha önce iki ayrı suç duyurusunda bulunduklarını hatırlatan Okur, iki suç duyurumuz halen açık, incelemede. Bu da üçüncü suç duyurumuz dedi. Okur açıklamasının devamında şöyle konuştu. Selim Temurci, Sedat Peker'in kayıp silahlar ve dağıtılan Kalaşnikov silahlarla ilgili açıklamalarını doğruluyor. Bizim arkamızdan dolanıldı diyerek kendini de kurtarmak istiyor.
Ancak asıl olarak yeni siyasi partisinin ve üyelerinin siyaset yapmasına engel olunmasını, işlerinden, aşlarından olmalarını, vatanın ülke menfaatinin üstünde tutarak siyasi çıkar amaçlı olarak seçime üç dört ay kala açıklayacağı bilgiler olduğunu itiraf ediyor. Yarın bu dosyalar arşivden çıkınca ne olacak? Biz de soruyoruz savcılara. Selim Temurci'de bilgiler var, söylemiyor. Vatan elden gidiyor. Daha ne zaman Cumhuriyet'in savcıları olduğunuzu hatırlayacaksınız? FETÖ'nün savcıları gitti. A K P-gillerinkiler de gidecek, çok açık. Bu suç duyurularını yapan Halkın Kurtuluş Partisi Genel Başkanı'na da, hazırlayan H K P avukatlarına da soruşturma açmak kolay şimdi. Ya yarın bu dosyalar arşivden çıkınca ne olacak? İşte Halkın Kurtuluş Partisi olarak gün gelip devran dönünce gücünü vicdanlarından ve hukuktan alan savcılar, hakimler mahkeme kürsülerinde yerlerini alınca arşivden çıkacak bir dosya daha hazırladık. Recep Tayyip Erdoğan ve diğer A K P'giller gibi siyasi çıkar güden, yandaşlarının çıkarını koruyormuş gibi görünerek suçlar ve suçlular hakkında açıkça bilgi sahibi olmasına rağmen bunu gizleyen Selim Temurci hakkında T C K madde iki yüz yetmiş dokuzda düzenlenen suçu bildirmeme suçunu işlediği için suç duyurusunda bulunduk.